Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son köyümüzü hafiften buradan buraya taşımaya başlamıştık. Şuraya bir havan topu için bir yer atmıştık ve bir saldırı geldi. Birazcık beklemediğimiz şekilde yakından bize giriştikleri için şu an birazcık yaralıyız. Sana ne oldu ya? Abi kendini tedavi ediyordu, doğru. 3 kişi daha aldık. Onları da şu güzel yerlere yerleştirdik. Yok, bunları yerleştirmemişiz daha. Buraya yerleştirmişler ya. Bunları alıp şuralara taşımamız lazım. Şimdilik orada dursunlar. Hocam sizleri koloniye katacağız inşallah. İyi çağırlarsınız. Sen mesela Vasolo. İnşaat, maden, aşçılık, tarım, hayvancılık. Öyle bütün işlere bakacaksın artık. Sende yakın dövüş var ama sende de inşaat var. Çünkü inşaatçılarımız maalesef ölmüştü. Şuradaki vahim bir kazada bir tane kaskları kalmış burada. Pantolonları falan kalmış. Köy o yüzden ilerlemiyor abi. Yani inşaat yaptırmaya çalışıyorum. Böyle yani herkesi elle, zorla, yap şunu, yap gülüm falan gibi ilerlemek zorunda kalıyorduk. Şu anda iyi oldu. Buraya bak, bir tane daha silah gelmiş. Bu silahları da bir artık adam akıllı bir silaha geçmek istiyorum abi. Normalde şunlar buradan geldiği anda ben patır patır yok ederim bunları. Yok edemedik yani. Silahsızlıktan. Buraya birinin keleşi düşmüş. O bir kalksın gelsin alsın. İsmail şunu bir... Neyse, yağmur yağıyormuş. Bendeki toksik atıklar var ya. Onları şuradaki köye yolluyorum. Şuraya. <laughs> Niye yolluyorum bilmiyorum. Bunlar da benden ne çekti be. Buraya yolluyorum. Bunun aşağılıklar da yani benim bug'ımı mı çözdü? Ne yaptı? Durmadan duvar yıkarak giriyorlar ya. Savunmadan gelmiyorlar yani. Enfeksiyon diyor, al. Hocam sende enfeksiyon olamaz. İsmail hemen tedavi. Şurada ölmüş adam var. Şunu şuradan bir çekin. Bu ölmüş adam da bunların arkadaşı yani. Şimdi uyandıklarını da görmesinler yani. RNT firari diyor. Hocam bunları kaliteli ilaçtan bas ya. Bunları biz koloniye alacağız çünkü. Bunu öyle yap da bir dahakilerine kaliteli ilaçtan bas. RNT ruhsal çöküş yaşadı ve mahkumları kaçmaya teşvik edecek. Bu çöküş kötü ruh hali yüzünden oldu. Bardağı taşıran son damla oldukça aç olmasıymış. Furkan kalkmıyor tabii. Ben niye burada Furkan'a tıkladıysam. RNT'yi bir tutuklayalım. Adam zaten mahkumları kaçırmaya çalışacaktı. Adamı mahkumların yanına koyduk yani. İşini mi kolaylaştırıyorsun? Şavi şunu bir besleyiversene ya. Besleyemedi ama şundan sonra bakalım. İsmail sen... Ulan biz bu adamı niye besleyemiyoruz lan? Mufalo eti yemeye gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Pardon, bunların alanını şey yapmayı unutmuş. Bir baktım hepsi burada, dedim bunları da mı partiliyor acaba? RNT yine millet kaçırmaya çalışıyor ya. Ulan yemeğini yemedin mi kardeşim ya? Tutuklaya tutuklaya bir hal olduk. Şu mesela sahipsiz şeyleri artık taşıyalım abi. Hapishane olan yer var ya, buraya getirin. Şu odaları bir yıkalım. Şuralardan bir kurtulalım yani. Ya bir yıkalım ki burayı, ben artık burayı bir temizleyeyim. Oraları tarım arazisine göre ayarlayayım yani. Şurada bir ısıtıcı var mesela. Bu ısıtıcıyı al. Oraya ısıtıcı atmış mıyız? Güzel. Bunu da al getir şuraya koy. Tam ortaya. Havan toplarıyla işimiz bittiyse bir 3 tane daha piyade tüfeği basalım. Bir de yavaştan artık elektrik ihtiyacı yine artmaya başladığını düşünürsek şurada bir yerde bir tane daha jeotermal vardı. Bunu da buraya kuralım. Etrafını da ne var bizde şu anda? Mermer varmış bayağı. Mermerle bir kapatalım. Mesela bak bu adam beslenmemiş. İsmail. Şu adama bir yemek yediriver ya. Rayla beslenmemiş mesela. Daha sonra Rayla'ya bir yemek yediriver. Furkan beslenmemiş. Bilge Atilla beslenmemiş. Bu arada eğer ki videoyu beğenirsek sevinirim.
Yorumlarınızı da bekliyorum. Hasan da artık yürüyecek duruma gelmiş. Bu Egze var bir tek burada. Senin durum sen de halledersin ya. Kalkarsın. Bak bunda sahipsiz, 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 sahipsiz yerler var. Sahipsiz, sahipsiz. Şunları da bir kaldırın bakalım. Buralardaki çatıları bir kaldırın. Puma Ali Aksu'yu avlıyormuş. Puma burada, Ali Aksu burada abi, olmaz. Aa, olmaz harbiden. Herkes buraya gelsin abi. Yer bu çocuğu yer. Etrafta bir hayvan var mı etkileyebileceğin? Şunu etkile. Kaç. Yatırdı. Öldü, inanılmaz. İnanılmaz ya. Ya abi bu o kadar gelişmiş bir çocuktu ki 4 yetenek falan verecektim ben bunu aynı anda ya. Abi harbiden en sinirlendiğim ölüm bu oldu ya. En sinirlendiğim ölüm cidden bu oldu ya. Çocuğun tamamını yedi. İnanılmaz, tamamını yedi çocuğun ya. Samet çocuktan düşen yemeği yemeye gidiyor. Abi öldürün şunu. Gel abi, başka nerede vahşi hayvan var ya? Vurun şunu da. Gel buraya. Vurun şunu da. Egze şunu öldür. Vurun şunu da. Yukarı gel. Tamam, dağılın artık. İnanılmaz vallahi. O var ya 7 yaşına geldiğinde geliştiğinde ona o kadar çok yetenek verebilecektim ki. Çok kral bir çar olacaktı ya. Bahattin öfke nöbeti geçiriyor. Ben de geçiriyorum şu an Bahattin. Koltuğumu yedim. Yetişkinliğini göremedik. Buradaki çatılar falan kaldırıldıysa buraların şöyle bir yıkılmasını istiyorum. Egze millete hakaret ediyor. Abi inatla gelip buralara yatıyorsunuz ya lan. Şuralarda daha güzel odalar var ya. Şunları da bir taşıyın, burada kalmasınlar. Yemek de yine bitmiş. Biter tabi burada çünkü 2700 tane taşımamışlar. 16-22 falan kalmış. Bunlar yine bitiyor yani. Bunların hepsini taşıtıracağım şimdi. Çok sinirliyim şu anda. Taşıyorsunuz hepsini hemen. İki tane de taşıma robotu aldık ha. 2700 var şu anda. Bayağı bir adam yolladım buraya taşısınlar diye. Şu bambular da taşınmamış. RNT sadist hiddete girmiş. Şunlardan bir tanesine saldırmaya gidiyor. Bizde tutuklama yapacak kim var? Sadist hiddetli olduğu için tutuklayamıyoruz da. Dövüşeceğiz artık. Saldırma onlara. Saldırma. Heh. RNT bayağı bir sıkıntıda şu anda. Bu bilgi atıyla kurtaramıyordu RNT ya. Bir şeyin var mı Eren? Orada yat. Aklın başına gelsin. Egze millete hakaret ediyor. Şimdi tutuklayacağım Egze'yi var ya. Eksi 30, eksi 40 falan veriyor çünkü. Yakın dövüşten bir saldırırsa milleti öldürebilir. 2200 abi, 500 anca 500 tane taşımışsınız ya. Sizde var ya. Taşıma robotları ne taşıyorsunuz siz ya? Malzeme taşıyorlar depoya. Hayır bunlar yok olacak, sonra ağlayacaksınız açız diye. Herkesin bir taşımasına bir vereyim de. Burayı kurutmuş. Siz burayı kuruttunuz mu? Göremiyoruz çünkü şuna elektrik gelmiyor değil mi? Evet. Sen nereye bağlıydın da? Şu bağlantı mı kopmuş şurada? Hasan millete hakaret ediyormuş. Milletin çok moralini bozuyorsunuz böyle yaptığınız zaman. Etmiyor ama şu anda. Birine bir küfür etti, vazgeçti herhalde.
Hapishaneden kaçış diyor hocam. Seni biz almaya çalışıyoruz. Sen hapishaneden kaçacağım diyorsun ya. Isıttıracağım bak şimdi seni. Bizimkiler yine nerede kalıyor ya? Şuraya gelin bakalım. Tek başına mı kaçıyorsun peki? 2-3 kişi mi kaçıyorsunuz? Nereye gidiyorsun sen? Duvar mı kıracaksın karı? Konuşamıyoruz ya artık. Bilge Atilla sen arkaya gel bakayım. Öldürme ama Egze. Bak kanatıyorsun adamın kolunu bacağını. Bu adam bize lazım mı? Bu adam bize lazım. Oha! Isırdı lan. Burada <laughs> ısırık sesi geldi orada. <laughs> İnsan dişi falan mı diyor abi. Ya oturun artık bu adam neymişsin kardeşim ya. Bak yine ısırdı birbirini ya. O kadar zırhlı bir ekibiz yani. Şu adamı yatıramadık ya. Abi 22 bu ölecek ha. Bak şu arkadaki de kalktı. Tutukla şunu abi. Ya tutuklayıp niye oraya atıyorsun? Hop vurma. Neyse tamam. Bunun bir şeyi yok da düştü yani. Bu ne durumda? Acil tehlikesi yok. Şunun acil tehlikesi vardır ama ya İsmail. Şunu tedavi ediversene. 3 saat içinde ölecek diyor bak İsmail. İsmail ilacı aldı. Koşa koşa gidiyor şu anda. Tedavi etmek için 4 saate çıkardı. Evet 6 saat kurtardı. Girolamo öfke nöbeti geçiriyormuş. Rastgele mobilyalara falan saldırıyor. O elektrik kesti orada. Bunun buradaki işi bitmiş abi. Bunu alın buradan. Başka bir yere nereye götürelim bunu? Şuradan çelik çıkarsa iyi olur. Burada bayağı bir alan var çünkü. Tam şuraya yapıştırın. O kısma kadar olan yere kazın. Swain senin aşçılığın bir olsun ya. Hasan senin de zanaatın bir olsun. Hasan çünkü bakmıyor abi aşçılık işlerine. Yemek yaptığını göremiyoruz yani. Depoya baksana, depo dolmuş, bir de yığın getirmişler depoya. Buradaki inşaatlar yapılmıyor. Şu inşaat bile yapılmamış yani. Şu adamları hemen almamız lazım. Bambu odasını buraya alalım. Şurayı ikinci depo yapalım ya. Ya da bambuları buraya ekip buraya bambu deposu yapıp ikinci depoyu şuraya bir yere mi atsam ya da buraya. Şuraya atsam şuradan kırıp girebiliyorlar. Biraz güvenlikli bir yerde olsun isterim. Şurası olabilir aslında harbiden. Tam şunu kopyalayayım abi. Burası güzel oldu çünkü. Bütün depo da raflı depo olmaz çünkü bazı şeyleri raflara koyamıyorlar. Şunlar raflara koyulmuyor galiba. Tam şuraya atalım abi. Mermerden olsun istiyorum burası. İki kapısı olacak tabi. Buraları falan yıkın abi. Yani bu herkes birbiriyle bir kavga halinde, bir dövüş halinde. O kadar bir eksiniz de yok lan. Keskin acı içinde. Dövüşürsen acı içinde olursun tabi. Kontrol mü? Sen niye kontrol edemiyoruz lan? Buna elektrik gelmiyor çünkü. Şurası ne durumda? Bileşen koyulacak, çelik koyulacak. Zorla elle yaptıracağız abi bunları. Elle. Mesela Baco'ya diyeceğim ki illa gel bunu yap. Zaten bunu yapıyormuş, günahını almışız. Birbirlerine tokat atıyorlar. Ondan sonra kaliteli ilaç kullanıyorlar. Beni iyice kudurtuyorlar ya. Şuraya bir yapıştır yine. Sinirimi şeylerden çıkaracağım. Şuraya da bir yükle. Bu da maliyet abi. Bunu her yolladığımızda çelik bileşen yakıt falan harcıyoruz yani. Ulan ben güneş enerjisini araştırmamış mıyım lan? Şunu bir araştırın ya. <laughs> Bu ikisi fırlatma için hazırmış. Şu ikisini fırlat abi buraya. İkisini aynı anda fırlatamıyorum ya. İnsan avcısı sürüsü geliyor. Gelsin bakalım. Hasan sen de şu piyade tüfeğini kuşansana ya. Bizim şimdi burada olan bir robot var. Nereden geliyor bu insan avcısı sürüsü?
Buradan geliyorlar ya. Herkese bir alan verelim şuradan. Alana geçsinler. Sen burada dur ama. Sen hareket etme. Mekler siz de hayvan alanına gidin. Çabuk olun. Sürü gelmeden gidin abi. Bunlar öyle hareket ediyor şu anda. Bir yere saldıramıyorlar değil mi? Yukarıdan geçsinler istiyordum. Giral ama şu anda çılgın koşucu olduğu için hızlı bir şekilde buraya gelsin. Hatta bizimkiler de şu anda şuraya dizilsinler zaten. Buradan gel abi gel. Gel abicim gel. Şunlara takılacaksın tabi, takıl, önemli değil. Bu taraftan hepiniz akın akın geliyorsunuz. İşte Bilge Atilla silahın yok senin abi. Sen git o zaman bir silah kuşan kendine. Piyade tüfeğini kuşan. Silah olmayan olmasın. <laughs> Silah olmayan olmasın. Silah olmayan ayıp eder. 3 tanesi takıldı. Kalabalık olunca şunların tekrar bir şarj süresi sıkıntı oluyor. Onu da artık ufak taretlerle hallediyoruz. Geliyor bakalım, bak yine takıldılar. Haydi kardeşim, hop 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 hemen. Hemen kurşun yağmuru. Bunlar kendine gelemeden çok güzel. Arkadaki ekip bir arka arkaya mı gelecek? Buradan bir yavaşlayarak geliyorlar. Kum torbalar olduğu için. Çok rahat. Rahatız rahat. Vur hocam. Artık yani. <laughs> Bu hayvanlara karşı ego kasıyorum değil mi? Bunlar geri kalkabilir mi? 4 saat, 3 saat, 5 saat. Bu zaten ölmüş. Bunlar ölürler tamam. Başka da hayvan kalmamıştır diye düşünüyorum. Aynen öyle. Sen düzelebilirsin. Mekleri kısıtlamıyoruz artık. Kimseyi kısıtlamıyoruz. Baco. Ulan ben bunu buraya taşıyın demedim mi lan size? Herhalde burayı yıkınca baştan şey olmuş. Baco ulan bu daha çoktu bu. Azalmış. Tam şunu da yıkmamız gerekiyor. Hatta onun etrafını da yıkalım ki çalışabilsin. Yıkmışken biraz açalım şuraları tabi. Buradan saldırıya geliyorlar ama bu sefer duvar yıkmıyorlar galiba, evet. Başka bir yerden geliyor musunuz? Başka bir yerden gelmiyorsunuz. Mekileri hemen eyvan alanına, bizimkileri de alana bir çekelim. Hadi bakayım. Saldırıya başlıyorlarmış. Nereye saldırıyorlar peki? Çelik tarete saldırıyorlar. Gelin yani. Bizimkiler bir kalksın. Furkan yatıyor. Furkan hala kalkmıyor. Başımızın belası vallahi. Nasılsın, iyi misin? Beslemiyorlar artık Furkan'ı ya. Millet de Furkan'ı görmezden gelip ölsün diye bekliyor yani. Şunlar ne durumda bu arada? 1.3 kalmış, 10 kalmış. Bunun da 7.4. O inşaatçı onlar. Onların gelmesi önemli ya. Lan Bilge Atilla sen silahını çektin ya, şu silahı al. Sen favori şeyin silah senin. Artık saldırı tüfekleri falan da geldiği için. Baksana bak burada kaç kişi saldırı tüfeği var abi. Şu an 4. 4 kişi de var. Şunda zaten keleş var, o 5 sayılır. Samet'te var 6. Emircan'da psişik şok mızrağı var abi. Psişik şok mızrağını da kullanabiliriz. Bunlardan şu ölmüş tabi. İyi bir çarı varsa kullanılabilir. Oo, yakın dövüş çok iyi. Her şeyi yaparımcısın. Sofu ne la? Başkasının daha iyi bir yatak odası varsa modu düşer diyor. Düşer o zaman büyük ihtimalle. İyi bir savaşçı var. Kimyasal ilgisi varmış. Yavaş öğreniyormuş. Savaşçılığı iyi. Başka bir şey yok ama burada yakın dövüş çok iyi. Harika hafızası varmış. Bunu yakın dövüş savaşçısı yapılabilir bu mesela. Bunun da yakın dövüş çok iyi. Şu arkadaki gergedan denen eleman iyi. Bu tarım var çok iyi. Yakın dövüş var. Bunda da iyi yani.
Kavgacı bir de ya, yakın dövüşçü olmak istiyor. Yapay vücut seviyormuş bir de, iyi. Bunu alsam bunun modu bayağı yükselir ha. Tarım, aşçılık, zanaat. Kana susamış ve hızlı yürüyücü olan birisi var. Yakın dövüşü 11. Tarım da var. Tıp da var. Seni alayım ya ben. Bak şimdi bunu vurmayacaksınız. Şunu etkileyeceğiz, tamam mı? Bunu bir etkile abi. Güzel. Bir tuzaktan düştü ama o tehlike. Ulan bu psikik şok mızrağı bende bitmiyor ha. Artık kaç tane aldıysak zamanında bir kişi daha düştü, o da güzel. Genelde ölüyorlar taret vuruşlarından ama. Herif ayağa kalktın öldün işte, geri zekalı. Bir de iyi çağırdım var ya. Kaçanlara yapacak bir şey yok abi. Çünkü çok kısa bir alan var, hemen kaçabiliyorlar. İsmail, bu herif nasıl? Bu herif orada bir tane tuzağa takıldı. 4 saat içinde ölecek, görüyor musun? İsmail şunu stabilize etsene. Emircan şuraya geldi, ölü gördüm dedi. Emircan daha yeni vurduk ya onları ya. Gerçekten kan kayıplarını kapatmaya çalışıyoruz ama o kadar çok yerden yemiş ki. İsmail'i zorluyor şu anda. İsmail her an tribe girebilir. İsmail nereye gidiyorsun? Adamı stabilize etmeyi bıraktı ha. Tamam, acil bir şey kalmadıysa esir al şimdi. Esir alamıyorum, yatak yok diyor. Nasıl yok lan, bunlar ne? Bunlar ne? Ya kardeşim nasıl esir alamıyorsun ya? Güvenli sıcaklıkta bulunan bir yer yok diyor. Senin güvenli sıcaklığına başlarım ha. Getir şuraya o zaman. Kaç derece oğlum burası? 19 derece işte. Şurayı da verdik. Al burayı da verdim. Bu alan 1 değil mi burası? O yüzden mi götüremiyorsun sen ya? Ondan galiba, aynen. Alan seçmeyi unuttuk ya. Tamam esir al, aynen aynen. Pardon. Pardon İsmail. Benim hatam. Şurayı yıkın diyorum. Zeminleri toplayın diyorum. Hiç. Hiç. Yemek durumu ne? Bayağı bir et var. Pirinç değil, neydi bunlar? Soğanlar var. Pirinç az bir şey var. Yemekler yetişmiyor zaten. Twain artık bizim aşçımız abi. Kendisine aşçılık görev verince nasıl aşçılık yapıyor? Diğerleri gibi değil. Aa, bunlar yiyormuş burayı ya. Ben de diyorum ulan buraya niye hiçbir şey ekmiyorlar diyorum. Ekileni bunlar yiyor çünkü. Şunları da yiyorlar. O zaman ben de sizi yemez miyim? Kaç kişisiniz? 5 kişisiniz abi. Önemli değil. Bizdeki herkes şuraya bir gelsin. Bizi artık ben Furkan hariç diye sayıyorum. Hocam sen de psikik şok mızrağı var da sende silah yok. Gel buradan. Şu otomatik pompalı var ya, onu bir kuşan diyeceğim. O da biyokodlu ya. Oyunun başından beri buradadır büyük ihtimalle. Şu pompalıyı kuşan o zaman. Herkes buraya gelsin, yiyorlar bak gözümün önünde burada üzerinde geziyorlar. Az büyüse de yesek diye. Mesafe biraz yakın oldu. Şu araya gelin. Hepsi delirecek büyük ihtimalle. Öyle bir sıkıntı olacak ama. Şunu bir vur. İyi, delirmediler, kaçtılar. Şuraya gel. Hayır. Siz burada benim yemeğimi yiyorsunuz. Bu kabul edilemez. İsmail benimle alkol tıkınıyormuş. Şunu bir vur. Tamam, şunu vur. Şu an delirdi biz onlar. Şu an bir delirme durumları var. Şunu bir düşür abi. Güzel, onu da düşürdünüz. O da güzel. İyi. Serbestsiniz. Sen şunu öldür ama. Tüketme lan, öldü mü o? Tamam. Twain'e bir darbe gelmiş herhalde. Piyade tüfeği vurulmuş ya ona. Bunları kesiveririz. Derilerinden falan etlerinden faydalanırız. Hem de şuradaki tarlalarımız artık büyür yani. 6 direnişi varmış sadece bunun. Gayet iyi. Bu bizim yakın dövüşçümüz olacak. Tıpı da olduğu için savaşlarda da faydası olacak. Onun haricinde tarım işlerine bakar. Güneş paneli araştırması bitti. Şuradan paketlenmiş yemeğe gidelim de elimizde paketlenmiş yemek bulunsun.
Enfeksiyon dedi. Burası enfeksiyon. Hemen hocam tıpı olanlardan. Eren şuraya bir tedavi. Evet, yeni alım dedi. Hemen bakalım. Ya bu yamyam olduğu için bunu istemiyordum normalde ama inşaat işleri var abi. O yüzden bize biraz sıkıntı çıkaracak ama yapacak bir şey yok. Seni de bir çekelim. Artık ismin Bahadır Güreli. Bir savaş tüccarı geldi. Vereya diye birisi var abi burada. Neredesin kardeşim benim? Hemen şu aradasın. Bu Allah Allah, ben bunu niye seçemiyorum lan? Morty'nin üvey kız kardeşi miymiş? Öyle bir şeymiş ama sosyalliği yok abi hiç. Kimseyle irtibata geçmemiş. Hospitality modu güncellendiyse onu bir kurayım ya. Bunları bazen ilişki karşılığında falan alıyorduk. Bizdeki kuşu istiyorsunuz, alın abi kuşu. Yayo vereyim size. Hatta yayolar kalsa mı ya? Paraya ihtiyacım yok. 4500 var zaten bende. Ha şu zıplama çantasını araştırmayı unutmuşum bak. Sizden de bana gelecek hiçbir şey yoktur eminim. Ya bendeki şunları bir vereyim abi size ya. Şunlar depolarda yer kaplıyor. Sopa ve mızrak harcı şeyleri ver gitsin. Ulan şu Albert denen kılıcın gümüşü varmış bende. Kim geldiyse gümüşüyle gelmiş. 887 paranızı bir alayım ben. Daha sonra bunun içine yaya yükleyin abi. O adamlarla ben barışacağım ya. Full 116 yaya yükle. Heykel kaç kilo? 7 kilo mu abi? Heykelin de güzel bir etkisi olur heykelin. Şu iki heykeli de ekle bakayım. Bahattin gel bakalım robotunu tamir et. Yıldırım fırtınası nereye vuruyor? Burayı vuruyor bak. Bura tehlike hocam. Bura tehlike. Emircan dikkat et. Şunlardan birine falan vurup da patlatmasın da. Oo, şurada yangın çıkardı Hasan. Hemen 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 gelin. Taretlere falan ulaşmasın aman diyeyim yani. Şurası da ev alanına girmiyormuş ha. Tam burası. Önceliklerini inşa etmeye veriyorlar, yıkmaya değil. O yüzden inşa edecekleri bir şey varsa onun peşinde koşuyorlar. Burada kim silahını bıraktı acaba ya? Kim burada bayıldı da silahını düşürdü? Güzel, bu jeotermali bağladık abi sonunda. Elektrik sıkıntılarını belli bir süre daha çözdük diyebilirim. Güneş enerjisi de geldi, bundan da atarız. Bu ne kadar elektrik sağlıyordun peki sen? Yazmıyor mu? Ya bundan hani şuraya atabilirim şöyle. 8 tane falan yan yana atsam. Mesela Baco gelip şunu tüketir misin? Bahadır sen iyi durumdasın. Bahadır gelip şu alanları bir kaldır be. Hadi şuraları bir bitirelim artık Baco ile ikiniz beraber. Hallediverin be. Baco sen de yemeğini yemişsin. Pisicik drone geldi kadınlara. Yeterince bunları ağlayıp zırlamıyormuş gibi. Vallahi zorla elimle hepsini kaldırttım abi bak. Şurada bir zemin kalmış. Şunu da bir kaldır. Baco gitmeden bir de şuraları bir temizleyiver be. Hadi kardeşim 18 inşaatım var. Tak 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 açarsın hemen sen burayı. Bir tane bir tane bıraktı ya. Tamamdır. Şimdi şu oda haricinde ve buradaki depo haricinde ön tarafı açtık. Buraya raf getireceğiz. Tabi bu raflar şunun kopyası olması lazım abi. Bu raftaki ayarları kopyala. Aa lan burada varmış lan. Ben niye gerizekalıydım abi o zaman? <laughs> Ben niye gerizekalıyım? Şu şekil atalım burayı da. Çatı çöktü. Nerede lan? Şuradaki yataklar var ya, bunları da bir kaldırın. Paketlenmiş yemek de bitmiş. Enerji kalkan araştırması yapalım o zaman.
Burası da kaldırıldığına göre şu depoyu da bir genişletebiliriz. Ama bu depo niye böyle olmuş abi? Ufak bir hata yapmışız yani. Hesaplama hatası yapmışım ta en başta atarken. Neyse şöyle atalım burayı da o zaman. Şu kapıyı yanlış atmışım ya. Bu kapıyı da bir tane şu tarafa atmam lazımmış. Öyle yaptığım zaman tam burası tam burası eşit oluyordu. Şu aradaki boşluk da olmuyordu. Onu düzeltmeye uğraşır mıyım? Ha, hiç uğraşasım yok şu anda. Depoları genişlettik ama yeter mi? Yetmez tabii ki. Depolar da iyi gözüküyormuş. Ha, şaşırttı beni. Zeminlerden buraya bir mermer zemin çakacağız şöyle. Bu bizim depo şeyimiz olacak abi. Zeminimiz olacak. Buraya da at aynısından, buraya da at. Furkan artık yürüyebilecek durumdaymış. Vay be Furkan. Oğlum tekstil yasak Furkan, bunu gelip buraya niye attın sen ya? Lan beni çıldırtacak mı oğlum sen? Deli ya. Furkan şimdi de yaya bağımlılığına girdi ya. Neyse abi şimdi şurayı şöyle artık koridorumuz belli olduğuna göre şöyle bir atabiliriz yani. Şu tarafta aynı şekilde. Şu yukarı tarafların heykeli yokmuş. Şunlara heykel verelim. Bileşen var mı? Bileşen kalmamış ama geldiği zaman abi nerede? Şu yangın söndürücüden burada var, güzel. Şurada var bir tane ama tam şu köşeyi almıyor. Buraya da bir tane şart tabi. Şu alana ver bir tane. Bir tane de ticaret feneri ver şu alana. Bu da tek başına yetmiyor ha burada. Şu kısmı alamıyor. Oraya da bir tane atalım bari, ne yapalım. Şuraları da bir yıkalım. Bu zemini de bir temizleyelim hocam. Şuradaki çatıyı da bir kaldıralım. Adam içeride yatıyorken etrafı üstünü açtılar adamın şu anda. Yani içeri soğuk giriyor. 5 Neandertal tarafından korunan bir kamp var diyor. Bir bakalım abi neredeymiş. Kabul edersek mi gelecek? Yani 2 yıldızlı bir görev diyor da bu o kadar zor bir görev mi ya? Bizde bayağı eleman var aslında, gidilebilir. Yemek basıp falan gidebilirim ya oraya. 7.4 gün içinde sona eriyormuş. Bir yemek falan durumuna bakayım, bir basayım paketlenmiş yemek. Onur karşılığında kabul edebilirim. Bunların durumlar ne? 2.3, 3.9, 3.1, 6. Güzel. Bunların 4'ünü aldığımızda inşaat işleri kaldığı yerden devam eder ama fena olmadı ya. Bak burası da fena değil. Şu planı bir kaldır. Bu depoyu genişlettik sonunda. Buraya ikinci bir depo açtık. Yani bunların birini silah deposu bile yapabiliriz. Şuraya koridor gelecek. Şu koridorun zeminleri atılıyor. Işıklar gelecek. Şu koridor aynen böyle bağlanacak. Şu kısma yaya üretim yerimizi kurabilirim ya da bilmiyorum. Belki yaya üretim yerini şuraya kurarım. Böcek oluşmasın diye ama burada da oluşabilir. Buraya odalar da verebilirim ya. Ekstra odalar sayısı yetersiz kalırsa şuralara şöyle odaları yine dağıtırım. Burayla birleştiririm. Şurayı kaldırıyoruz. Burayı tamamen açınca şu duvarları da kaldıracağım. Bu duvarlar baştan atılacak yani daha geniş bir şekilde. İçeri çünkü full tarla olacak. Korunaklı. Şuraya da jeotermal atacağız. Şuraya bir yere bir fırlatma tesisi de kurarız şunlar için. Bayağı bir yol aldık ya. Şu yeni gelenlerin hepsinde inşaat olduğu için bir anda hızlıca bitebilir yani. Ondan sonra işte burayı tamamen bir kafama göre planladıktan sonra bunun altına da şu savunmanın aynısından bir tane daha atmak gerekecek ki artık hey maşallah bir bileşen ihtiyacı olacak falan. O zaman bilemiyorum. Neyse o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.